Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Her gün gündemle ilgili yorumlar yapıyorum. Kendi gündemim ve sizin gönderdiklerinizle ilgili. Ama bugün paranormal bir durum gerçekleşti. Aslında dün geceden gerçekleşti. Özlem Akusta. Sürekli aklıma gelen bir isim fakat nereden duyduğumu, neyle ilgili olduğunu bir türlü hatırlayamıyorum. Özlem Akusta, Özlem Akusta. Telefonumu elime alıp tam nedir diye bakayım diyorum. O anda bir şey oluyor, kapı çalıyor, biri geliyor falan derken unutuyorum. Sonra sabah yataktan kalkarken hani böyle aklınızda çınlayan bir şarkı olabilir ya da dediğim gibi bir isim olabilir. Herhangi bir şeyle uyandınız mı bilmiyorum. Böyle kafanızın içinde, beyninizin içinde çınlayan o kafa sesinizin söylediği bir şey. Evet, ben bu sabah da Özlem Akusta diye uyandım. Daha sonrasında yine Google'dan arattırmak yerine işte çayı demledik, kahvaltı bilmem ne falan derken unuttum gitti. Ve gündemi dediğim gibi takip ederken karşıma şu haber çıktı ve gerçekten şok oldum. Sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğüm için benim aklıma Özlem Akusta neden geldi? Siz de şu dakikaya kadar Özlem Akusta kimdi diye düşünüyorsanız hemen bahsetmek istiyorum. Yeni Şafak'ın haberi birkaç gazetede daha vardı. Çekyatın içinden çıkan ceset cinayeti, kayıp kadının kredi kartından para çeken kişi Gülümser Bulut cinayetinin sanığı çıktı diyor. İzmir'de evdeki çekyatta battaniyeye sarılı cesedi bulunan Gülümser Bulut cinayeti davasında tutuklu yargılanan Yunus Kahraman'ın bilirkişi raporunda 2018 yılından bu yana kayıp olan Özlem Akusta'nın kredi kartından para çeken kişi olduğu belirlendi. Haberin detaylarına gireceğim ama hatırlatmak amaçlı Gülümser Bulut cinayetini unutmamışsınızdır. Kızı Hatice'yi unutmamışsınızdır. Gülümser Bulut cinayeti şu artık herkesin konuştuğu tamamdır. Galiba seri katil Yunus Kahraman daha öncesinde bir cinayet işliyor. Galiba arkadaşının ablasını, aynı zamanda da patronunu öldürüp yine böyle sarıp sarmalayıp halıya, battaniyeye her neyse balkonuna, kendi evinin rahmetli kadının balkonuna bırakıyordu. Sonrasında ellerinden tespit edilmişti. Biliyorsunuz voleybol mu oynuyordu, basketbol mu hatırlamıyorum. Büyük elleri vardı. Kapşonunu geçirip ATM'den Özlem Akusta'nın kartıyla para çekiyordu ve Özlem Akusta ortada yoktu. Onu en son gören kişi Yunus Kahraman'dı. Herkes Hatice'yi suçladı. Annesinin cinayetiyle anne katili mi oldu dedi. Hatta akrabaları Yunus Kahraman tutuklandığında dahi dönüp Hatice'ye yüklenmişlerdi. Olmaz olsun onlar gibi akraba demiştim ama haberin detaylarına da bakalım istiyorum. Konak ilçesi Altıntaş Mahallesi 352 sokaktaki bir evde kızı Hatice Ayhan ile birlikte yaşayan Gülümser Bulut 20 Ağustos 2018'de ortadan kayboldu. Hatice Ayhan teyzesiyle birlikte hastaneleri aradı. Daha sonra teyzesiyle döndüğü evde çekyatı açınca annesi Gülümser Bulut'un battaniyeye sarılı cesediyle karşılaştı. İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği tarafından gözaltına alınan Hatice Ayhan sevk edildiği adliyede tutuklandı. Görgü tanıklarının evden çıkarken gördüklerini söyledikleri Bulut'un yeğeni Yunus Kahraman ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı diyor. İzmir'de 20 yıl önce Nilgün Kırlı'yı boğarak öldürdüğü gerekçesiyle müebbet hapis cezasına çarptırılan ve 5 yıl önce cezaevinden salıverilen Yunus Kahraman ile Hatice Ayhan hakkında dava açıldı. Dava sürerken Yunus Kahraman, Özlem Akusta'nın 2 yıl önce ortadan kaybolmasıyla ilgili yürütülen soruşturmada tutuklandı. Akusta dosyası Gülümser Bulut dosyasıyla birleştirildi. Cinayet Büro ekipleri yaptığı araştırmada Akusta'nın görüştüğü son kişinin Yunus Kahraman olduğunu belirledi. Yapılan araştırmada Kahraman ile Akusta'nın Fahrettin Altay Meydanı'nda buluştukları plaka tanıma sistemi ve HTS kayıtlarından ikilinin Karaburun'a gittikleri ortaya çıktı. Ayrıca kayıp olan Akusta'nın kredi kartından para çekildiği incelendi. Güvenlik kameralarından incelendi. Para çeken kişinin yüzü gözükmezken bu kişinin kahramanın aynı el ve parmak yapısına sahip olduğu tespit edildi. Hatırlarsanız bunu Hatice Ayhan'ın avukatı da bu şekilde izah etmişti. İzmir 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmanın geçen celselerinde Akusta'nın kartından para çeken kişinin belirlenmesi için istenen bilirkişi raporu mahkemeye ulaştı. ATM'nin güvenlik kamerası incelenirken görüntülerde yer alan kişinin sol el ve sol el orta parmak kök el dışı yüzeyindeki ben, yara izi, parmak el yapısı, boyutları, çene çukuru, çene yapısı gibi özelliklerin sanık Yunus Kahraman ile uyumlu olduğu belirlendi diyor. İstenildiğinde neler yapılabildiğini gösteren bir karar gerçekleşmiş. Bu yüzden dikkatimi çekti ve daha sonrasında bir şeyi size hatırlatmak istiyorum. Özlem Akusta'yı, resimlerini şuralara bir yerlere getireyim. Özlem Akusta ile ilgili neden aklıma geldi, niçin birdenbire ismini tekrar ettim zihnimden bilmiyorum. Akusta'dan, Gülümser Bulut cinayetinden bahsedilmiyordu. Bu haberi duyacağıma yorumluyordum artık, ne diyeyim bilemiyorum. Özlem Akusta'yı unutturmak istemiyorum. Bu kız hala yok.
Yaşadığını düşünen var mı bilmiyorum ama yaşamadığını varsayarak dosyaları birleştirip o şekilde arandığıdır ve güzel yargılamalardan birisi. İzmir'de 1999'da işlediği Nilgün Kırlı cinayeti ile 2018 yılındaki Gülümser Bulut cinayetinin benzerliği, üzerine iki olayda da adı geçen Yunus Kahraman tarafından öldürüldüğü iddia edilen Özlem Akusta için arama çalışması başlatıldı diyor. 2018 yılından bu yana kayıp olan Akusta en son görüldüğü Karaburun ve çevresinde arama kurtarma köpekleri ve özel cihazlarla arandı. Ancak Akusta'nın izine rastlanmadı. Ailenin avukatı Mehmet Kozan, "Çölde toplu iğne arıyoruz, hiçbir şey bulamadık. Önümüzdeki günlerde tekrar arama çalışması yapılacak" dedi. Çok üzgünüm ben bu kız için. Özlem için çok üzgünüm. Seri katil olma durumu var. Türkiye'nin seri katillerinden birisi olabilir Yunus Kahraman ve titizlikle cesetlerden kurtulmaya çalışmıyor ama titizlikle onları sarıyor, itinayla bir yerlere kaldırıyor fakat bulunabilecek bir yerlere kaldırıyor. Ama Özlem Akusta bunlardan farklı. Bence bu şöyle bir şey gerçekleşti. İlkinde yattıktan sonra biliyorsunuz önce Nilgün Kırlı, sonra Özlem Akusta, daha sonrasında Gülümser Bulut. Hep söylerim ya, cesaret veriyor bazı şeyler diye. Bu adam müebbet alıyor fakat salı veriliyor. 15-20 yılla salı veriliyor. Bu da ona cesaret vermiş olmalı ki Özlem'le ilgili de bu harekete geçmesi, bu hareketi yapması ve arkasından Gülümser Bulut saklamıyor olması onun profilini çok destekliyor. Böyle bir insanla da evli olan bir hanımefendi var ve ondan da bebeği oldu galiba. Küçük bir bebeği olması lazım. Ya hamileydi ya yeni doğum yapmıştı Yunus hapise girerken. Bilmiyorum. Gerçekten söylenecek çok şey var aslında ama insan büyük bir cesaretle aynı sofraya oturup aynı yatağı paylaşır diye düşünüyorum. Onlara da Allah sabırlar versin. Eminim Yunus Kahraman'ın suçsuz olduğuna inanıyorlardır. Öyle olmalı. Yoksa öbür türlüsü pek çekilmez olurdu. Habertürk'ün bir haberi vardı bugün. İzmir'in Bornova ilçesinde bir inşaatta elleri ve ayakları iple bağlı 12-13 yaşında olduğu belirtilen bir kız çocuğu bulunmuş. İnşaattan yardım çığlıkları duyan vatandaşlar sesin geldiği ikinci kata çıktıklarında 12-13 yaşlarında olduğu tahmin edilen kız çocuğunu elleri ve ayakları bağlı şekilde buldu. Durumun bildirilmesi üzerine Olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi diyor. Elleri ayakları bağlı iplerden kurtarılan çocuk sağlık ekiplerine teslim edildi. Yapılan kontrolde sağlık durumunun iyi olduğu belirlenen talihsiz çocuk polis merkezine götürüldü diyor. Kız çocuğunun ilk ifadesinde kendisini eli silahlı ve yüzlerinde maske olan iki kişi tarafından kaçırıldığını, şüphelilerin ellerini ve ayaklarını bağladığını, kafasına da çanta geçirdiğini söylediği öğrenildi diyor. Polis geniş çaplı soruşturma başlattı diyor. Çok garip geldi bu haber. Sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bir tatsız konudan daha bahsetmek istiyorum ve kendi yorumum da var bununla ilgili. Kafamla konuşacağıma sizinle konuşmayı tercih ederim. Nusret. Meşhur kasap Nusret. Acun'un ünlü ettiklerinden birisi. Yani bu adam tabii ki belki de ünlü bir kasaptı. Kasaplar camiasında tanınırdı. Fakat bizi Acun Ilıcalı tanıştırdı Nusret'le. Nusret'in yaptığı son faciaya değinmiyorum. Hepinizin bildiğini düşünüyorum. Artık ar, namus, edep, şeref hiçbir şeyin kalmadığı, bir erkeğe yakışmayan, hiç kimseye yakışmayan, çoluğun çocuğun gözleri önünde Kerimcan Durmaz, Nusret ve daha nicelerinin yaptığı bu absürt hareketlerin Taner, Tolga Taner neydi soyadı? Tarlacı mıydı? Yani neyse, çok da lazım değil ama yine de yazayım, ben isim tutamıyorum aklımda. Bunları hayatımıza Şeyma Subaşı, Tolga Taner yazayım, çıkacak mı bakayım soyadı? Hayatımıza Acun Ilıcalı soktu. Şimdi kendisi her tarlacıymış. İçinde Turabi de var. Türküne Türklüğüne küfreden Atakan da var. Bunlarla ilgili kendisini evet bir reyting canavarı yaratabiliyor ve reytingi yüksek kişileri koklayabiliyor diyeyim. Öyle koklayarak buluyor Acun Ilıcalı. Fakat Türkiye'nin başına musallat ettiği bu isimlerin yaptıkları hareketler, garip iğrençlikler ve sapıklıklar arşa erdi. Ben Şeymacı değilim. Sadece Melisa'dan ötürü hiçbir zaman çok sert bir şekilde eleştirmedim ama Şeyma Subaşı bazı konularda bence Türkiye'nin başına gelmiş gelebilecek en büyük felaketlerden birisidir. Genç kızlarımız için evli ve zengin ama evli ve zengin bir adamı nasıl baştan çıkarttığımın kitabını yazabilir. Aynı zamanda Tolga Taner dediğim gibi tarlacı. Bu adam en son bana gönderilen görüntüsünde yabancı uyruklu yaşlı, çok yaşlı bir teyzeyi neredeyse anadan yürüyen soymuş ve orada onun yüzüne vuruyor, suratına tükürüyor, garip şeyler yapıyordu. Bu garip insanları tutup kolundan ekran önüne çıkartan Acun Ilıcalı'dır. Yaptığı yardımları, verdiği destekleri bir kenara koyun. Her zaman her insanın hata da yapabileceğini düşünüp Birazcık gerilere gidelim istiyorum. Ya programında köyünden gelmiş kendi halince işte belki ses yarışmalarında ya da yetenek yarışmalarında wow dedirttiren, hatta böyle opera falan söyleyen bir çocuk vardı. Türkiye'nin favoritisi falan diyorlardı. Karadeniz'de yaşıyordu. Mesela onlar çok sayılan, sevilen, alkışlanan tipler olmasına rağmen Acun'un göz önünde tutmayı hedeflemediği tiplerdi. Çünkü sıradandılar, halktandılar, terbiyeliydiler. Dikkat çekmeye çalışmıyorlardı. Sesse ses, yetenekse yetenek, bunları göstermeye çalışıyorlardı. Siz Nusret'in, Kerimcan Durmaz'ın ilk Kerimcan Durmaz'ı televizyona çıkartıp üstelik ona bir de koltuk veren Acun Ilıcalı'dır. İşte benim stilime oturtturdu onu. Aynı zamanda da Turabi'yi yetenek yarışmasında yeteneksizsiniz de keşfedip daha sonrasında Survivor'a çıkartıp bize <laughs> garip YouTube'dan, garip Google'dan ezberlediği manileri söyleyen, küçüğünü büyüğünü bilmeyen, kavgacı, şiddet yanlısı bir adamı üstelik defalarca kez birinci yaparak gözümüze soktu. Nusret, dediğim gibi kasaplar dünyasında çok ünlü bir adam olabilir. Ama ekran önünde gördüğüm, ekran önünde meşhur eden yine Acun Ilıcalı'dır Nusret'i. Onu İstanbul'da tanıyan, bilen, mekanında yemek yiyen nice insanlar vardır. Ben mekanı ile ilgili ve kalitesiyle ilgili konuşamam. Bilmiyorum, gitmedim, yemedim. Ama birçok ünlünün Nusret'le yan yana fotoğrafları var. Nusret bir acayip hikayenin içerisine Acun Ilıcalı'dan sonra çekildi. Instagram fenomeni olmak, ünlülerle olmak hikayesi Acun ona sihirli değneğini dokundurduktan sonra oldu. Ve bunlar gibi nice insanlar var ki gerçekten duyduğumuzda, gördüğümüzde şaşkınlıklar içerisinde kaldığımız, en basitinden Nihat Doğan, en artık uç noktası da Tolga Taner Tarlacı'dır dedikten sonra Nusret Tolga'yı solladı. Garip hali hareketiyle dikkat çeken Tolga'nın tahtını bence artık Nusret aldı. En az Tolga kadar dengesiz, en az Tolga kadar garip hareketleri çoluğumuzun çocuğumuzun gözünün önünde gerçekleştirebiliyor ve bir cezası olmalıyken hiçbir cezaya çarptırılmıyor. Aksine katlanarak büyüyor takipçileri ve ünü, şöhreti. Nasıl oluyor bunlar, nedir yani, bu işin sonu nedir? Buradan Bizim zarar görebileceğimiz, çocuklarımızın zarar görebileceği hiç mi düşünülmüyor? Bu sistematik yapılan ahlaksızlıkları nasıl destekleyeceğiz? Biz de mi alttan alttan alkışlayalım? Bu adamlarla ilgili yapılabilecek hiçbir şey yok mu ya da bu kadınlarla ilgili? Tekrar aklıma geldi. Nihal Bahar Candan kardeşler var hatırlarsanız. Elitizm diye bir Instagram hesapları var. Ya gördüklerinize inanamazsınız. Gerçek bir çöküş yaşıyor insanlar. Bunlara bakıp benim neden böyle arabam yok, ben neden böyle giyinemiyorum, benim niçin böyle evim yoktan ziyade onlar böyle kopuyorsa ben nasıl koparım hikayesine dönüşüyor. Gitgide onların yaptığı bu hareketler özgürlük adı altında değerlendiriliyor. Bahar ve Nihal Candan kardeşlerin çok özgür olduğunu düşünüyor bazı gençler. Kafan ne güzel yazmışlar Bahar'a. Senin gibi yaşamak isterim yazanlar var. Senin kafanda yaşamak isterim yazanlar var. Özenilen zihinler Türkiye'de Bahar Candan'sa, Nusret'se, Taner Tolga Tarlacı'ysa, Turabi ise, Şeyma Subaşı'ysa yani bizim için yaşanılacak pek bir alan kalmadığına inanıyorum. Görmek istediğimiz naifliği, zerafeti ya da hoş rafine zevkleri artık göremeyeceğiz. Instagram'da mecburiyetten takip ettiğim ve gerçekten baktığımda midemi bulandıran böyle 50'ye yakın hesap var. Hepsini tabii ki Acun Ilıcalı meşhur etmedi ama birçoğuna mutlaka eli değdi. Buradaki sitemimi ve kaosu anlatmış olduğumu düşünmek istiyorum. Çok özür dilerim ama ben bunlardan birinin de Hadise olduğunu düşünüyorum. O her ne kadar düzgün yaşadığını, düzgün göründüğünü, düzgün bir hayatı olduğunu düşünürse düşünsün. Ben Hadise hayranlarından da sevenlerinden de özür dileyerek Hadise ülkemiz için bugüne kadar ne yaptı birazcık araştırsınlar istiyorum. Kötü bir şey tabii kardeşin kardeşi sırtından vurması ama siz bir Hülya Açıkgöz'ün söylediklerine bir bakın. Aksini ispat eden herhangi bir demeci var mı Hadise'nin ya da aksini ispat edebilecek bir belgesi var mı? Ülkeye ödenmeyen ve kaçırılan vergilerle ilgili küçücük bir araştırma yapın isterim. Ve bununla ilgili birisi daha var tabii ki. O da Demet Akalın. Onun hikayesini magazin gündeminde çarşaf çarşaf yayınlıyorlar. Sürekli kocam dediği kişinin kocası olmadığı da ortada. Gündemim böyleydi. Videonun başında söylediğim o yaşadığım garip durumu tarif edebilecek birileri varsa gelsin buyursun yorumlara. Neden ben dün geceden beri Özlem Akusta ismini zihnimden geçiriyorum ve bu sabah çat diye karşımda görüyorum.
Bilinmezlikler de güzel oluyor bazen. Bilmediğimiz şeylere duyduğumuz heves ve merak da güzel oluyor. Değişik bir duyguydu açıkçası. Açıp okuduğumda aa Özlem Akusta buymuş ve çok uzun zamandır yok. En son yapılan haber Şubat'ta yapılmış. En son Özlem Akusta ile ilgili haber Şubat'ta yapılmış. Bu da yeni bir haberdi. Gündemimle ilgili siz de bir şeyler paylaşmak isterseniz, bunu da bizim için yorumla derseniz DM'den göndermeye devam ediniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.